Evet değerli izleyenler, kritikteyiz. Ee, ve gördüğünüz üzere burada Öykü yok. Havva Hanımcığım, siz hoş geldiniz. Öykü biraz rahatsız biliyorsunuz.
Evet.
Ee, mide bulantısı, kendinde iyi hissetmediğini söyledi.
Evet.
Uzanıyor içeride.
Sağlıkçı arkadaşlarımız tabii ki baktılar. Ancak sonrasında hani hastaneye gitmesinin daha daha uygun olduğunu gördüler. Şu anda arkadaşlarımız an be an bilgi veriyor bize.
Tamam.
İlerleyen dakikalarda tabii ki kendilerinden bilgi alacağız. Size de, izleyicilerimize de ve arkadaşlarımıza da paylaşacağız.
Merak
Şimdi evet değerli izleyenler, ben hemen konumuza başlamak istiyorum. Ama öncelikle benim öncesi çok güzel bir sürprizim var.
Aa,
Ya.
Ya.
ne?
Evet Yiğit'ciğim, gelebilir misin lütfen?
Güzel sürprizlere açığız.
Aa çiçekler, güller.
Evet.
Aa.
Güller.
Evet.
Ay kime geldi?
Evet. Ay bunlar bana, bunlar da size.
Aa.
Aa.
Ay.
Aman aman aman.
Aa.
Ay güller.
Ay ben
Kimden?
Şimdi bu çiçekler kimden diye merak ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Evet, bekliyoruz.
bayağıdır almamıştık.
Kimden? Ay çok
Değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi
Ay teşekkür ederim.
bu çiçekler Kanal D'nin yeni dizisi
Ay teşekkür ederim.
Aa.
Güller ve Günahlardan bize.
Aa. Ay çok
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Kocaman bir alkış alalım mı?
Tabii ki.
Yeni dizimize. Aman efendim ya, şu güllerin güzelliğine bakar mısınız?
Evet, çok güzel.
Güzeller.
Stüdyomuz vallahi çiçek açtı.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada notu da okumak istiyorum.
Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz.
Kanalımızın çiçeğine sevgilerle Kanal D ailesi yazmışlar.
Vay.
Şöyle göstermek istiyorum. Çok teşekkürler ediyorum. Şimdi hanımlar, tabii ki bu güllerin bir hikayesi var. Biliyorsunuz Kanal D ekranında ne sardı? Güller ve günahlar sarmış durumda. Evet, sevgili Murat Yıldırım ve Cemre Baysel başrolde.
Evet.
Yan kadroda gerçekten şahane. Dizinin küçük yıldızı Kader ise Yeşilçam'ın çocuk oyuncusu Gülşah'ın adeta ikizi.
Aa.
Ya.
Oyuncuları, sürpriz hikayesi ve çekim kalitesiyle harika bir iş. Hatta hemen gelin tanıtım birlikte izleyelim.
Aa.
Olur.
Hadi buyurun.
Çok güzel.
Bir kadın bebeğini doğurduğu erkekle ilgili mutlaka bir iz bırakır.
Hayır. Bir kadın eğer bir sır saklıyorsa bunu ölene kadar saklayabilir. Bütün kadınlar yapar.
Ben yapmam. Kader'in babası burada.
Senden nefret ediyorum.
Kader'in babası ya tanıdığınız, güvendiğiniz biri ise?
Geçmişi deşmenin kimseye faydası yok.
Böyle bir sırrı ondan saklayamam, hayır.
Gururu kırılmış bir erkeğin neler yapabileceğini bilemezsin.
Ben cehennemi yaşarken sen burada böyle rahatça uyuyamazsın.
Aman Zeynep, yakma o aileyi.
Serhat Bey'le kızları zarar görmesin diye Kader kimsesiz mi kalacak? Ne yapacağım ben anne? Ne yapacağım?
Evet. Gerçekten çok etkileyici. Gerçekten bol reytingler diliyorum.
Oyuncular iyi.
Amin. Ve güller ve günahlar.
Amin.
Güller ve günahlar bence bizim yine kaçırmayacağımız e, muhteşem bir dizi olacak.
Evet, bir dizi olacak.
Şimdiden belli. Yiğit'ciğim, bu muhteşem güllerimi sana ben vermek istiyorum. Çıkışta alacağım. Teşekkürler ediyorum. Ve ekibe tekrar sevgilerimizi iletiyoruz. Evet.
Bizim güller durdu.
Bir keyiflendik.
Keyiflendiniz.
Evet.
Ay vallahi çok iyi geldi.
Mis. Keyiflendiniz ama şimdi evet, sevgili Hanife'nin hikayesiyle de bir o kadar bugün programımızın başında kederlendik.
Üzüleceğiz.
Gerçekten Hanife'nin anlattıkları herkeste büyük bir şaşkınlık yarattı. Ağzımız açık kaldı, tüylerimizi de diken diken etmedi desem yalan olur.
Ağlamaklı oldu.
Bakın programımızın girişinde neler neler yaşanmış bir hatırlayalım, üzerine konuşalım.
Hanife bütün Türkiye'yi kandırıyor hanımefendi. Hanife'nin kaç çocuğu var?
Ee, bize söylediği bir çocuğu var.
İlk evliliğinden olan, adı Rabia olan bir kızı var yirmi bir yaşında. Hadi bunu da inkar etsin.
Evladımı saklamadım. Yani sadece korumak için söylemedim.
Nasıl?
Neyden koruyorsun Hanife?
Herkesten, her şeyden. Beni on dört yaşında ve babam zorla evlendirdi.
Ne?
Ve ben on altı yaşında anne oldum. yedi sene evli kaldım.
on dört. yedi sene.
Bir dakika. Evet Hanife.
Ve çok şiddet gördüm ben.
Oy.
En son kızımı dövdü. Bütün gemileri yaktım. Ve o evden kaçtım.
Biz sonradan öğrendik.
Çocuğu bilmiyor muydu?
Yani çocuğu ilk önce bize kız kardeşim diye söyledi.
Ne?
Sonra öğrendik, evet birkaç gün sonra söyledi. İlk günlerde söylemedi ve ben de onun için istemiyordum.
Hep kızım olarak bildiler. Kız kardeşim olarak tanımadılar. Ben yedi sene evli kaldığımda ben eve hapis yaşıyordum.
Nasıl?
Nasıl hapis?
Kapılar kilitliydi üstümde.
Ne?
Kıskançlıkmış. Mesela perdelere işaret koyardı. O perde asla açılmayacak.
Ne diyorsun sen?
Aa!
Omuzlarımdaki yüküm asla kızım değildi. Ben onunla büyüdüm zaten ve ben şöyle söyleyeyim ya, benim kızım ağlıyor diye, çocuğum ağlıyor diye dayak yedim ben. Hani benim korkum ondandı. Çünkü benim kızım gerçekten yani kötü durumda. Ben de aynı şekilde.
Nasıl kurtuldun Hanife?
Kaçtık evden.
Sen kimsesizmişsin kızım.
Ve benim annemin Artık evi on dakika yürüme mesafesindeydi.
Sana bir kadir sahip ağlama ya, artık üzülme.
Yedi sene benim kapımı bir kere açmadı annem. Yani benim tek zoruma giden kayınvalidem. Kayınvalidemlerin kabullenememesi, beni kabullenmemesi.
yirmi iki yaşında bir kızının olduğunu öğrendik ve ilk eşinden. Ardından yedi yıl süren bir esaret hayatın olduğunu öğrendik. Şimdi en başa gelelim. Şimdi seni bu eski eşinle hani kim tanıştırdı, kim ikna etti, nasıl evlendin, bu iş nasıl oldu Hanife?
Aslanım beni kimse, hiç kimseyle tanıştırmadı. Ben işten geldiğimde bana dedikleri kelime evleniyorsun.
Sen o küçük yaşta çalışıyor muydun bir de?
Evet. Aa.
Yani okuman gereken yaşta ne işe gidiyordun sen?
Ve ben okumayı, ben okumayı çok istedim. Yani o kadar çok istiyordum ki okumayı.
Ah canım.
Yani kendi ayaklarımın üstünde durmayı.
Belli çok zeki, akıllı bir kızsın.
Ama olmadı. Beni anneannemle dedem büyüttü zaten on bir yaşıma kadar. on bir yaşımdan sonra beni rahmetli dedem annemin yanına getirdi. Beni direkt yatılı kursa verdiler. Bir sene yatılı Aa. kursta kaldım ben. Sa- sığdıramadılar beni bir yere. Kendileri ekmek yemeklerini masada yerlerdi, bana mutfakta yedirirlerdi.
Allah Allah.
Ya. Mesela dolabı açardım, gelirdi omuzlarımdan tutardı böyle. Şöyle yapardı ve babam hazır ekmek düşmanı derdi.
Üvey baban. Annen ne yapıyordu peki?
Nerede?
Müdahale edemiyor muydu, etmiyor muydu?
Annemle aramızda anne kız ilişkisi hiç olmadı.
Neden senin annene böyle bir durumun olmadı, anne kız ilişki?
Çünkü ben e, annem bana hamileyken babam tarafından terk ediliyorum. Sonra zaten töredir işte dul kadın evde kalmaz diye annemi evlendiriyorlar.
Ha.
Annem evliliğini yapıyor işte.
Tamam.
Sen ne oldu?
O seninle ne alakası var?
Beni istemediler.
Annen de mi istemedi?
Yani isteseydi yanında büyütürdü. Ben kızımı asla yanından ayırmadım.
Peki sen annenle karşına alıp da anne sen bana neden sahip çıkmadın diyebildin mi?
Ben bunu yirmi beş yaşında söyledim. Niye beni sevmedin dedim sadece ona.
yirmi beş.
Ne dedi sana annen?
Hiçbir tepki vermedi.
Hiç tepki vermedi, hiçbir şey söylemedi.
Hiçbir tepki vermedi bana. Ağladım, uyudum.
Şu anda görüşüyor musunuz?
Tabii görüşüyoruz.
Ama
Yaralarım çok derin.
tabii.
O kadar derin ki.
Ya aranız mesafeli mi?
Yok değil. Benim artık bir anneye ihtiyacım yok ki.
Ya doğru dedi.
Ben bir anneyim zaten. Benim dört tane çocuğum var.
Kendisi anne oldu.
Ve ben beraber büyüdüğüm yirmi iki yaşında kızım var.
Ah be canım. Şimdi on dört yaşında evlendirildin ya. Hani çocukların işte okuması gereken ya, yaşta sen evlendiriliyorsun. Çocuk gelinlere sonuna kadar karşıyız zaten.
Evet.
Bu çok yanlış bir şey. Şimdi sen on dört yaşındayken evlendirildiğin kişi kaç yaşındaydı?
yirmi bir yaşındaydım.
yirmi bir yaşındaydı.
Yedi yaş.
Hı?
yirmi bir veya yirmi iki olması gerekiyor.
Şimdi sen öz babanın evinde miydin o yaşta? Üvey babanın evindeydin.
Hayır, ben ve babamın evindeydim.
Şimdi eve geldin. Ne dediler sana?
Yani zaten devamlı, yok öyle de demediler.
Böyle biri seni istiyor.
Devamlı evde şu vardı. İlk gelen görücüye seni vereceğiz.
Neden?
Ha.
İstemiyorlardı çünkü beni.
Evden gitsin.
Sığdıramıyorlardı beni hiçbir yere.
Ha evden gitsin amaç.
Bir an önce sebepten.
Hani çalışıyordum da evde de durmuyordum da ben işte on iki yaşında yatılı kurstan çıktım.
Evden gitmek.
on üç on dört iki sene hep tarlada su dağıttım ben.
Ya of çok ya.
Canım yavrum ya.
Sonrasında geldim işten.
Seni geldiler mi istemeye?
Ben görmedim istediklerini de. İşten geldim, dediler ki seni verdik.
Seni verdik dediler.
Aa verdik.
Ben,
Görmediğin birine seni verdik, bununla evleniyorsun. Şu isimde kişiyle.
ben, ben o an hani şey olarak düşündüm ya, Allah'ım al canımı benim, yani daha çocuğum ben.
O yaşta ya.
Babamı aradım, babamı bulamadım zaten. Asla ulaşamadım ona.
Neden? Neden babana ulaşamadın?
Tanımıyordum onu o zaman.
Ay.
Annesinin karnındayken terk etmiş.
Peki sen evleneceğin adamı ilk ne zaman gördün Hanife?
İlk ne zaman gördüm? Düğünümden iki gün önce falan.
Aa.
Yani gelinlik giydirdiler bana ama kefen de o yani.
Şimdi evleneceğin adamı düğünden iki gün önce gördün.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Nerede? Nasıl?
Kapıda.
Kapıda mı?
Aa.
Evet, kapıda gördüm.
Ne yaptın Hanife? Çocuksun daha ya.
Hiçbir şey.
Kaç günde evlendin?
Çünkü zaten bir ezik büyüme şeyim vardı. Çok ezilerek büyüdüm ben. Yani hayatımda hiçbir zaman sevilmedim.
Ezilmiş.
Hayır.
Ay kurban olayım.
Çok ciddi söylüyorum bunu.
Hayır. Öyle.
Hani sadece ben sevilmeyi Kadir'den öğrendim.
Sevmek nasıl bir şey? Bunu bana Kadir öğretti.
Ah canım,
Sen çok
Sevilmek nasıl bir şey?
helal olsun.
Dedim ki ya ben yirmi iki yaşıma kadar hiç sevilmemişim.
Peki hani Kadir demişken hemen şunu sormak istiyorum. Kayınvalidem Fadime Hanım hani sana annelik yapabildi mi? Ya da o da biraz kabullenmekte güçlük çekmiş ilk etapta.
Kabullenmekte güçlük çektiler aslanım. Zaten istememesinin sebebiydi o, oydu yani. Sebebi oydu.
Günahtır ya.
Dedi ki benim oğlum bekar, sen evlenip ayrılmışsın ama ben daha o zaman yirmi iki yaşındayım.
Sen iyi kaçıp kurtulmuşsun aslında.
Evet, ben şaşırdım o kadar kıskanç bir adam.
Ee, beş yaşında kızına şiddet gösterince evli olduğun kişi evden çocuğunu alıp kaçtın. Peki resmi nikahın var, nasıl boşanabildin?
Aslanım, şiddetin sebebi de şuydu, dışarıya çıkarıyordu hafta sonu pazar günleri.
Tamam.
Benim kızım da işte şey, baba bunu bana alır mısın dedi. Sen dedi o kızların yanında bana nasıl baba dersin diye.
Ne?
Kızımı.
Ya nasıl ya?
Ne?
Sen şaka mı yapıyorsun?
Bizi saklıyordu, bizi yani hiçbir şekilde dışarıya göstermiyordu ne kızını ne beni.
Bu nasıl bir mantık?
O ba-
Bir dakika, o da mı zorla evlendirildi acaba?
Bilmiyorum.
Yani böyle bir şey algıladın mı sen?
Sevgi hissediyor muydun?
Hayır.
Hayır, o, o seni seviyor muydu?
O on dört, o da yirmi bir yaşındaymış yani o zaman evlendiğinde.
Hayır. Seven insan sevdiğinin saçının kılına da zarar veremez değil mi?
O da küçük.
İlk önce bana şiddet uyguladı.
Vay be. Ne diyorsun?
Sonra kızıma iki defa vurdu. Ben afallamıştım zaten.
Nerede oluyor bu?
Bursa'da.
Yani evde mi dışarıda mı?
Evde mi?
Evde evde.
Ee, Bursa'da yaşamışlar.
Kızıma tokat atınca benim nevrim döndü. Zaten yakasından tuttuğum gibi bana bir cesaret geldi. Dedim sen ne yapıyorsun?
Anne yürek işte.
Duvara duvara bir ittirdim.
Annelik, anne aslan kesi.
Bu sefer daha kötü şeyler oldu.
Ne oldu?
Anlat.
Ne oldu kızım?
Aslanım, yaşadığım şeyler çok kötüydü benim. Ve ben o evden kaçtım. Normalde hiç yani anahtarı vesaire devamlı kilitleyip gider.
Kilitliyordu kapıyı üstüne.
Bir de kapıyı üstüne.
Evet.
Evet.
Allah muhafaza bir yangın çıksa falan kaçamazsınız.
İnsanlar artık kapıya geliyordu. Hanife yaşıyor musun diye.
Allah Allah, o derece ya.
Şu an baksana gelinler, kayınvalideler hayretler içinde izliyorlar.
Annen nerede? Evet. Ben şoktayım.
Evet Tuğba, ne söyleyeceksin?
Ben dizi izliyor gibiyim. Sanki bu bir gerçek değil. Annen neredeydi bu süreçte?
Annem yürüme mesafesiyle on on beş dakikalık mesafe.
Aramadın mı? Duymadın mı? Konu komşu gidip senin kızına bu eziyeti çektiriyorlar. Git bir kızına sahip çık demediler mi?
Onun yanında şiddet uyguladı bana.
Ne?
Ne?
Bir kere kafasını
Benim ben anneye çok
Annen mi vardı?
çevirdi. Yani.
Annen.
Size mi gelmişti annen?
Bu nasıl anne?
Köye gelmişti. Köye götürmüştü o zaman annesinin yanına.
Evet.
Bir oda vardı içeride, bir oda da dışarıda vardı aslanım.
Hı hı.
Annemler geldi zaten beni hiç çıkarmadı yanlarına. Oturma, o iç odada oturtturdu. Onlar gidene kadar asla dedi sesim bile çıkmayacak.
Niye?
Ben sadece anne dedim.
Sebep ne?
Onun yüzünden de dayak yedim zaten. Annem ve babamla beraber çıktı gittiler zaten.
Seni öyle çektiler gittiler bıraktılar.
Ne halin varsa gör.
Fadime teyzeye bak, put gibi dinliyor ya.
Evet, evet Miyase.
Annesi destek olsaydı Kadir enişte gider beraber alırlardı. Ama onlar istemediği için o adam cesaret gö- göstermiş.
Kızını da saklamazdı yani.
Ya ben şöyle, benim ben anlıyorum onu.
Hı hı.
Yaşadığı şeyler gerçekten çok zor şeyler. Bana da kızmasın. Benim tek takıldığım konu kendi bir kız evladı, kendi bir kız evladı olarak çok sorun yaşamış.
Ya be, yapacak bir şeyimiz yok ya, ne yapalım biz?
Ama aynısının aynısını değil de kızını burada yok sayması benim zoruma gitti.
Hayır, asla Aslı Hanım ben yok saymadım.
En başından ya
Benim kızım çok zarar gördü. Benim kızım hiç yaşamasını istemediğim şeyler yaşadı. Onun psikolojisinden asla çıkamadı.
Kırılgan.
Yani oh.
tamam.
Biz çok geceleri böyle birbirimize sarılıp hıçkıra hıçkıra ağladık.
Tamam ben anlıyorum. Ben inanıyorum.
Sen bunu bilemezsin Tuğba bak.
Ben inanıyorum. Ben gece ben ben geceleri ağladığınıza da inanıyorum.
Lütfen kızım hakkında konuşma.
Başınıza ne geldiğine de inanıyorum. Ben hepsine okeyim ve canı gönülden üzülüyorum. Ben aslında kızı için kötü bir şey söylemiyorum.
Evet söyleyemez.
Benim tek söylemek istediğim, sen buraya geldiğinden beri üç çocuğum var diyorsun. Burada herkes bu televizyonda bu programı izlenen bir program. Ben onun kızının yerinde olsaydım, annem beni yok saydı, ikinci evliliğini yaptı. Ben geçen gün de aynı kelimeyi söyledim. Bu kadınlar neden evlendikten sonra ilk çocuklarını siliyorlar?
Hayır.
Hanife geldiği günden beri benim üç çocuğum var diyor.
Ay silme e, şu anlamda hani hiç anlatmadın, hiç
Derken
Anlıyor.
bahsetmedin, hiç konuşmadın ya.
yani bugün dört çocuk oldu. Yani Rabia'nın suçu ne?
Ama Rabia istememiş.
Rabia doğduğu günden beri babası tarafından itilmiş, kakılmış. Evlenmiş bir baba gelmiş, baba ona sahip çıkmış, babalık yapmış. Anne televizyona çıkıyor, üç çocuğum var diyor. Bir de Rabia tarafından bakın. Yani ben yani benim tek takıldığım kısım neden Rabia'nın adı yok, adı yoktu bugüne kadar?
Cevap vermek ister misin Hanife?
Fadime teyzenin yüzünden zaten o istemiyormuş ya.
Söylettirmedi.
Hayır.
Belki de şu an televizyonda
Söylettirmedi.
Hayır canım.
söylenilmesini de o istememiş.
Ne alakası var ya?
Ya biz istemedikse ilk başta istemedik.
kırk sene olmuş.
Sonradan bir şey demedik ki biz.
O zaman niye şunu demedin Fadime teyze? Hadi Hanife cahil, tamam mı? Sen niye şunu demedin? Bir dakika.
kırk yaşında bir insan cahil değil.
Dur. Benim üç tane torunum değil.
Ne
Hanife dur. Benim dört tane torunum var demeliydi o zaman o da.
Hanife'ye Hanife'ye göre konuştu.
Evet Hanife.
Ya bak şimdi bunlara konuşmak çok kolay Aslı Hanım.
Değil.
Bizim, benim çocuğum beş yaşından altı yaşından beri zaten bir şeyin içinde.
yaşamak lazım.
Evet.
Ya doğduğundan beri diyeyim, benim çocuğumu Zarar görmesin istiyorum. Neyi anlamıyorsunuz?
Ne, ne zarar televizyonda ne zarar görecek?
Ben benim annem gibi bıraktım mı
Hayır, o farklı bir şey Tuğba.
Kurban oldum.
çocuğumu Tuğba? Bak şu anda boş konuşuyorsun.
Bırak, bırak, bıraktın demiyorum.
Ben çocuğumla kaçtım.
Koynunda... Ya
Bir Hanife'yi dinleyelim mi Tuğba'cığım? Bir saniye. Evet Hanife'cim.
ben kaç asla
Aslanım,
Seni dinliyoruz hayatım.
demiyorum.
ben çocuğumu bir gece başka bir yerde yatırmadım yirmi iki yaşına kadar.
Söyle.
Helal olsun. Öyle olması lazım.
Ben asla bir damla gözyaşı aktığı zaman sorgularım niye akıyor bu gözyaşı?
Şöyle olabilir mi?
Ben çocuklarımın karşısında asla gözyaşımı dökmedim. Hep içime akıttım.
E tamam.
Bana bunlarla gelmeyin.
İnkar etmiyorum.
Ben asla çocuklarım hakkında konuşulmasını istemiyorum. Kendi istemediği için ben söylemedim. Rabia dedim böyle bir durum var. Şimdi gideceğiz.
Canım benim.
Kayınvalidemle gidiyorum. Beş yaş muhabbeti var. Şimdi yani orada insanlar çok farklı konuşacak. Şu anda konuşulduğu gibi.
Evet.
Çok farklı konuşulacak dedim. Rabia ister misin? Bunu sordum. Anne dedi sen üzüleceksen, ağlayacaksan asla söyleme.
Daha çok ağladın.
Evet daha çok ağladım.
Sakladığın için daha çok ağladın.
Saklamadım arkadaşım, ben niye saklayayım ya? Ya
Ya ben mi yanlış duydum?
Bir saniye.
saklamadım ya.
Bir dakika. Bir
Ben mi yanlış
Zamanını
dakika
duydum?
bekledim.
hanımlar.
Ben
Bir dakika programın başındayken Fadime abla sen dedin ki çocuğunu bize kız kardeşi olarak tanıttı dedin.
Evet.
Hayır, söyle.
Hanife de asla saklamadım ben dedi.
Asla. Yok yok.
Döndü sana. Asla ben saklamadım senden. Sen de dedin ki hayır ben kız kardeşi olduğunu biliyordum dedin. Evet Fadime abla.
Ha, aynen öyle. Kız kardeşi olduğunu biliyorduk biz.
Buyur Hanife.
Sonradan e, Kadir söyledi bize aradan biraz geçtikten sonra.
Evet. Ha.
E dedim oğlum ne saklıyorsun yani? Olmuşsa olmuş.
hayır, içeride hiç öyle demedi, olmuş da olmuş.
Ha kız kardeş ha kızı.
Ben e, başkasıyla evlenip çocuk yap kabul etmiyorum diye kendin ki- size der
Aslanım.
Ya,
Sen hiç evlenmemişsin.
misiniz demedi kimse.
Burada da söyledin.
Evet.
tamam onu ilk baştan öyle dedik.
Evet.
Kabullenmedik. E sonra aradan zaman geçince her şeyi öğrenince olsun dedik yani.
Hayır canım.
Yani yirmi iki
Ya bak şimdi
Kabullendik.
Senin oğlun senin önüne
kabullen
Ya hayır canım olduk yani.
durmuştur.
kabullenmedim dediğin şeyde bak kendi konuşmanda bile çelişki var.
Tabii.
Kendi bak biraz düşünerek konuşsan zaten anne bunları söylemeyeceksin. Sen bizi kapıdan almadın içeri kızımla beni. Hatırlatırım o günleri.
Evet ben o güne söyledim.
Sen beni kızımla beni geri çevirdin o kapıdan. Kadir ondan sonra bizi çevirince Kadir dedi ki ya hayırdır ya dedi.
Siz de niye gidiyorsunuz ki onun evine? Ay sinirlendim.
Ben seviyorum bu kadını. İster bir çocuğu değil on çocuğu olsun dedi ya.
Evet.
Helal olsun.
Evet.
Vallahi Kadir'e helal olsun. Kadir'in gelsin alnından öpeceğim. Sende var ya ne vicdan var. Sen
Ya bir sus bir sus bir dinle
Hayır konuş anne.
kayınvalideyim diye de gezme burada.
bir dinle. Bir dinle bir dinle.
Bir dakika Fadime abla bir
Bir de diyor ki ben vicdanlıyım.
Bir dinle.
konuşsun. Evet Fadime abla.
Kadir bize önceden bir şey söylemedi.
Şok olmuş kadın.
Demedi, haberimiz yoktu bizim. Aniden alıp gelince biz de şok olduk. Hop dedik, bu kim?
Kaçmışlar ya zaten.
E,
E ne bileyim ben.
Rüyanda görmüşsün ya beni.
E tamam önce bir dinle.
Rüyada görmek ayrı, gerçekten önüme dikilmen ayrı. Allah Allah, ne alakası
Tamam önce bir
Peki bir şey
var?
dinle.
söyleyeceğim. Fadime ablaya sen destek olsaydın.
Olmamış.
Kızım bu da benim torunum olsun.
Olmamış.
Ama bizim etrafım istemedi.
Beş yaşında gelmiş.
ay sen şimdi bir şey diyeceğim
yedi yaşındaydı.
Bak beş,
olmayacak ya.
yedi yaşındaydı.
kaç yaşında?
Etraf diyor hala.
yedi yaşındaydı.
Yedi yaşında geliyor.
Deseydin ki tamam Hanifeciğim güzel gelinim. Bu da benim diğer torunlarım gibi olacak. Ee, bu da bizim evladımız deseydin.
Sonradan kabullenince öyle dedik.
Olmaz mıydı?
İlk başlarda biraz yadırgadık.
Bak
Etrafımız, akrabalarımız, yakınlarımız tepki koydu.
ne der?
Millete ne?
Bak bak bak.
Millet mi karnınızı
İşte,
Senin evladın mı önemli, millet mi ya?
doyuruyor ama?
işte
Ya millet
Ah bu
olmuyor,
konuşuyor
millet ne
olmuyor.
ya.
der?
Dediler de yani ne der değil, dediler.
Tamam millet benim hakkımda neler diyordur.
Söyle,
Var çünkü.
Hayır, içeride kayınvalideler odasında dedi dediklerini burada niye söylemiyorsun?
evet Se- Sevilay abla.
E söylüyorum işte aynı şey.
Bilseydim ben eve koymazdım başkasından çocuğu olduğunu diye demedin mi?
Ne?
Ne? Ne dedi?
Bir çocuğu olduğunu bilseydim evlenip ayrılmış almazdım içeri, kabul etmezdim demiş.
Tamam.
Sen ne bir
Tamam evli ol.
Aa!
ya?
Aynısını burada da diyorum ya, diyorum evli ol. Kadını getirdiği için
Hayır, burada etrafı suçluyorsun. Ne alaka?
Ben evli bir kadın değildim.
Fadime teyze sana ne?
Ben boşanmış bir kadındım.
Senin, bir dakika sen mi nikahını alacaksın? Senin oğlun alıyor.
bize sürpriz yaptı. Canım benim, siz dediğimi anlamıyor musunuz?
Canım benim deme bak bu saatten sonra bana.
Bir dakika dur. Bir, bir dakika.
Benim çevrem bize etki yaptı, baskı yaptı.
Yaptığın ayıp. Çevrenden sana ne?
Miyase bir dakika.
Fadime Hanım.
Ne yapayım ben?
Fadime Hanım ben de duydum.
Evet.
Evet.
Çocuğu olduğunu bilseydim
Evet.
Bilseydim asla kabul etmezdim dedi içeride.
ben kesinlikle kabul etmezdim, almazdım dedi.
Ne kadar ayıp.
Ya. Evet.
Ama öyle.
Bak ama bir şey söylemek istiyorum Fadime teyze.
Benim oğlum bekardı yani o zaman.
Bak kınama başına gelir demişler bu hayatta. Senin kızın boşanmış bir çocuğuyla beraber yaşıyor.
Senin de kızın var.
Ya.
Anladın mı?
Allah yaşatmasın.
Ben kınam.
O yüzden bak Allah senin gibi bir
Hiç büyük konuşmayın.
Allah yaşatmasın tabii.
kayınvalide vermesin Eda'ya.
Allah
Kimseye yaşatmasın.
Bak.
yaşatmasın. Hanife, şimdi Kadir çok güzel bir şey yapmış.
Evet.
Helal olsun.
Evet ya, ben diyorum alnından öperim.
Babalık yapmış. Ama merak ediyorum. Kızın gerçek babasını hiç gördüm o günden sonra?
Ay görmesin.
Sadece bir kere.
Bir kere.
Aa.
Sadece bir kere. O da Kadir aradı. Dedi ki kızını gel gör.
Oo.
Allah Kadir'e bak ya.
Ne zaman?
Tüylerim diken diken oldu.
Helal olsun ya.
Geldi. Daha doğrusu biz otobüse bindirdik, gönderdik kızımı.
Bursa'ya mı?
Evet, e, Kadir şunu söyledi. Eğer benim kızımın başına en ufacık bir şey gelirse seni mahvederim.
Ya. Kızımın diyor bak.
Onu söyledi.
Of.
Üç gün sonra zaten geri getirdiler kızımı. Bir daha da görmedi. O zaman on iki on üç yaşlarındaydı.
Nasıl peki iletişim kurmuş kızıyla?
Hiç kurmadı.
İlgilenmiş mi?
Hiç iletişim yok.
Tüylerim diken diken.
Benim de.
Benim de. Ha?
Hiç iletişimi olmadı. Yani şu ana kadar olmadı. Ama Kadir ona hiç babasızlığı hissettirmedi.
Evet Kadir Baba.
Allah ondan bin kere razı olsun.
Peki Rabia nasıl Kadir'e karşı?
Baba der, bir daha ağzından baba çıkar.
Ah canım benim.
Ay.
O kadardır.
Süper. Alkışlayalım mı?
Helal olsun. Vallahi Kadir'e helal olsun.
Gerçekten böyle delikanlı kadınına, eee,
Helal.
Solunu.
çocuğuna, çocuğuna sahip çıkan insanları, adamların Allah işini gücünü rast getirsin.
Amin.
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 Ayağına da taş değdirmesin.
Amin.
Hanifeciğim, acılarına sünger çek güzel kardeşim. Tamam mı? Sen dört çocuğunla, eşinle bambaşka bir sayfa açmışsın zaten kendine.
Evet.
Yani o açtığın sayfada var ya, hep Hep güzel anılar biriktir, hep güzel şeyler
Amin.
Amin.
yaşa.
Ve şunu da ekleyeyim ben.
Güzel kızım benim. Fadime abla, e, sen de belli ki yüzünden o zamanında e, muhalefet olduğun için pişmanlık duyuyor musun?
E tabii duyuyorum.
Bravo.
Aa, hele
Duymaz olur mu?
Helal olsun.
şükür.
Hele
Bravo, bu da önemli.
Helal olsun Fadime ablacığım. Vallahi tebrik ederim.
Bundan sonra çok mutlu olun inşallah.
Bana bunları yaşatan ailemiz, çevremiz.
Evet.
Bana kalsaydı ben yapmazdım.
Öyle.
Evet, doğru.
Seni de anlıyoruz, seni de anlıyoruz.
bir de bir şey ekleyebilirim. Hanife bir şey dedi orada. Ben dedi hiç sevilmedim. Aslında biz onu çok seviyoruz.
Ben de seviyorum.
Evet.
Seviyor, ben de seviyorum.
Çok seviyoruz.
Hanife'yi bir dakika, onun bir kocası var ki bir aslan. Çok seviyor, o da onu çok
Evet.
Biz de
seviyor.
Yani.
seviyoruz Hanife'yi.
Aslında değerli izleyenler, biz günlerdir Hanife ile ilgili birçok şeyi konuştuk. O anlatırken şu anda bazı soru işaretlerimin cevabını aslında ben aldım eminim.
Biz de.
Siz de o cevapları almışsınızdır muhakkak.
Evet, biz de aldık.
Şimdi izniniz olursa havamız bir değişsin ve son tadıma geçelim. Son tadımdayız.